Bahadır eksik değil mi şu an?
Evet hocam. Bir de yine kayıt izni <laughs> verebilirseniz.
Aynen, onu da verelim. Anlaşılabiliyor mu?
Evet hocam.
Yani birazcık anlaması ve anlatması zor bir konu. Closure'lar. Anlaşılıyorsa güzel. Bahadır, burada mısın? Devam ediyorum o zaman. Eğer ki anlamadığınız bir yer olursa mutlaka sorun ve orayı biraz daha üzerinden geçelim. Şimdi en son metodumu yazdım ve bu metodu çağırıyordum. On success kısmında görüyorsunuz mavi highlight oldu ve buna enter diyorum. Enter dediğim anda gördüğünüz gibi daha öncesinde şurada yaptığımız gibi oradaki metot ismimiz silindi. Ben çok tercih etmiyorum açıkçası bu durumu. Neden? Çünkü isim verdiğim zaman şuna da bir, yani ne olduğunu anlamak biraz güçleşebiliyor isim vermediğim zaman. Yani success mi, başka bir şey mi, nedir yani? O yüzden gelip hakikaten manuel olarak success deyip buraya ne diyeceğiz? Animals. Ve şuraya virgülümüzü koyalım. İki parametre arası. Buna da şeyimizi kapatalım. Siz nasıl tercih ederseniz, isterseniz ismi yazmayın. Özellikle Swift'in tanımladığı gibi olsun. İsterseniz böyle olsun. Buraya hata ismimizi yazalım. Error olsun. Burada da kodumuz olacak. Yine şuradan kopya çekip isimleri yazdıralım. Hata olduğu zaman da animals diye bir şey gelmeyecek. Bana ne gelecek? Hata gelecek ve bunun türü NSError type'da. Buraya da ne yazdıralım? Print Error localized description. Varsa bunun description'ını vesaire bir şeyini yazdırsın. Çalıştıralım. 3 saniye geçiyor. 3 saniye sonra geçti. Daha sonra finish fetching deyip benim dog, cat, cow, horse hayvanlarını aldı. Şunu comment out edelim şuraya. Tekrar çalıştıralım. Start etti. Ondan sonra cevap geldi. Hataya düşeceğiz mi bakalım hiç. Start yine etti. 3 saniye geçiyor. Finished ve hata. Ne dedik? Hata da bizim oraya yazdığımız localized description key'inde ki buna tekabül eder. Bu key'de yazdığımız hata metni önümüze gelmiş oldu. Hatayla karşılaştım çünkü atıyorum internet gitti. Atıyorum datayı bir şekilde alamadım, timeout oldu. Vesaire vesaire. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Benim metoduma iki tane bu sefer closure tanımı yaptım. Ve bu iki metodun bu metot içerisinde çalışmasını sağladım. Bunu biraz da class'lar gördüğümüz zaman class farklı bir class'ın farklı bir metoduna çağıracağız. Orada closure yazacağız ve orada çalışmasını sağlayacağız. Aslında bütün olayımız closure'larda bu. Şimdi sormak istiyorum. Anlamadığınız bir kısım var mı? Anladığınız kısımda benim anlattığım kadar anladınız mı?
Hocam yani ben genel olarak bu yapıyı hani ya kullanırken falan da sorun yaşayacağıma eminim. Hani böyle tamamen böyle şey yapamıyorum.
Tamam. Ne o? Nerede eksiğimiz var? Nedir konu? Onu bir konuşalım. Ben açıklığa kavuşturayım. Nasıl tanım yapacağım mı? Nerede çağıracağım mı? Nereye tanım yapacağım mı? Ne gibi? Nedir yani mesela zorluk yaşayabileceğimiz şeyler?
Mesela Yani senaryolar üzerinde mesela işte hani ya ben bak burada closure kullanmam lazım dediğim hani bir ezbere tamam şey var. Hani işte verileri çekerken kullanıyoruz, kullanacağız.
Ben verileri çekerken kullanıyorum değil. Tekrar edelim. Bu bir sadece örneği. Verileri çekmek bir tane örnek. Ben normalde bu metodun içerisinde ne dönüp dönmediğini bilmiyorum.
Hı hı.
Bu metodu çağırdığım zaman ben istiyorum ki bu metodu çağırdığım yerde, yani burada ya haberim olsun istiyorum ya başka bir şey yaptırmak istiyorum.
Hı
Yani bu metodla ilgili bilgi almak istiyorum. Bu metoda yeni bir fonksiyon gönderip, şurası benim aslında bir fonksiyonum.
hı.
Şurası. Bu fonksiyonu orada çalıştırmak istiyorum. Mevzum bu. Yani fetch animals'ı sen burada mesela dersin ki işte şu türdekileri getir. Success olduğu zaman isimlerini yazdır. Belki dersin ki başka bir class'ta fetch animals yapacaksın. Omnivore muydu? Onu da hatırlamıyorum ama. <laughs> Bu türdeki animal'ları getir. Ben bu sefer belki diyeceğim ki let first ya da favorite diyelim. Favorite one nedir? Animals'ın first'ı varsa. Ben bu favorite animal'ı ne yapacağım? Sallıyorum. Yine yazdırayım hadi. Aklıma bir şey gelmedi şimdilik. My favorite animal is deyip şöyle yazdıralım. Nedir? Favorite. Bir de bunu çalıştıralım. Burada ben belki isimlerin hepsini yazdırdım. Ben belki burada da bakalım işte benim köpeğim aslında en favori hayvanımmış dedirttirdim. Dolayısıyla ne yapmış oldum? Buraya yazdığım metot tanımı ile, şuradaki metot tanımı ile burada kendi metotlarımı çalıştırmış oldum. Bu sayede aslında reusability'yi arttırmış oldum. Şey de diyebilirdim. Atıyorum çok saçma olacak ama saçma olacağı için tekrar bir örnek vereceğim. Bu saçmalıkların önüne geçmek için bunu yapıyoruz diye. Fetch animals with names deyip Atıyorum, ne diyelim biz buna? Şurada yaptığım iş vardı ya, şu. Bunu burada da yapıp böyle bir şey hiç çalıştırmayabilirim. Doğru mu? Fail'da ne yapıyorduk? Şurada localized description yapıyorduk. Fail'da bunu çalıştırmayıp bunu yapabilirim. Dolayısıyla benim aslında hiç ne success bloğum ne fail bloğum olacak. Diyecek ki fetch animal with names dediği zaman buna da list diyelim. Ne oldu? Tip verdim. Burada yapacağım işi yaptım. Şimdi ben her zaman böyle bir şey yapmak istemiyorum ki. Bir seferinde de mesela bu gibi my favorite bir şey demek istiyorum. Ya o zaman gelip şöyle mi yapacağız? Bir daha kopyala bunu. Bir daha yapıştır bunu. Buna hatta saçma başka bir isim ver. Ondan sonra burada da şu yapacağım şeyi şöyle yap. Ya da buraya başka bir şey yapıyorsam burada bu yapacağım şeyi de böyle burada yap diyor olmak bayağı bir mantık dışı. Neden? Çünkü aynı işi yapan gördüğünüz gibi şeyler var, kodlar var ama bu ne yapıyor? Şunu yapıyor, özünde tek satır. Bu ne yapıyor? Şunu yapıyor, özünde tek satır. Yani şu mu mantıklı olan? Atıyorum. Şu mu mantıklı olan? Anlatabildim mi? Birinci şeyimiz bu. Reusability'yi zaten sağlamak. İkinci şey, bütün hepsini yeni bir şeyde yapayım daha iyi anlaşılsın diye. Kapatalım. Biraz class yazıyor olacağım bu sefer. Daha görmediğimiz konu ama class katmanına çok da takılmayın eğer ki bilmiyorsanız. Diyelim ki class user olsun. Bu user'ın bir tane ismi olsun ve veri türü string olsun. Option ya da optional bile değil hadi. Username olsun. Default'u bu. Ve bunun bir tane metodu olsun. Ne olsun bunda da? Bu metot work metodu olsun. Alıyorum.
Ve bu bir şey yapsın mı? Ve şu anda bir şey yapmasın. Tamam. Let user deyip user'dan bir tane nesne oluşturalım. User.work dediğim anda ne oluyor? Print edelim burayı. Şöyle bir metotta bir şey yapıyor olsun ve bu da print etsin. Desin ki I work on iOS 101. Tamam mı? Daha sonra varsayıyorum ki bunu hatta bir metot daha yazayım hadi. Function user'la ilgili ne verebiliriz? Login diyeyim hadi. Biraz saçma olabilir ama backend'le ilgisi olabilir bir şey. Login et diyeceğim ve pin kodu isteyeceğim login için. Ondan sonra login with pin diyelim. Yine dispatch queue'yu kullanayım ki hani birkaç saniye sonra oldu. Ya da bu sefer dispatch queue kullanmayalım. Direkt olarak burada işlerimizi yapalım. Diyelim ki login olduysam var login tools diye bir tane başka bir array'im olsun. Ve bu optional olsun. Login edelim dediğim zaman ne olacak? Login tools'u bir şeye eşitlesin. Nedir? İşte Mac olsun, Windows olsun falan. Bu metodu da çalıştırdığım zaman login with 1, 2, 3, 4. Burada da ne olacak? Login tools'um print user login tools dediğim anda çalıştıralım bunu da. Gördüğünüz gibi buraya işlem gelmiş olacak.
Varsay ki bu bir private değişken. Yani dışarıdan erişimim yok. Böyle bir şey yapıyor, ulaşabiliyor muyum? Ulaşamıyorum. Şimdi ben istiyorum ki ama benim bu kullanıcının login metodu çalıştığı zaman yine bu kullanıcının üzerinde yapılan başka bir değişikliği bana söyleyebilsin istiyorum. Mesela. Şimdi direkt erişemiyorum çünkü bu private bir property. Yani login tools'a erişemedim 1, 2, 3, 4 ile giriş yapınca. Ama login edince de ben bu tools'lardan haberim olsun istiyorum. Mac, Windows yani neyse bunlardan haberim olsun ki Mac'se atıyorum DMG uzantısı, Windows'sa exe uzantısı diyebileyim. Bu yüzden diyorum ki ben sana ait başka bir bilgiyi bana vereceksin. Nasıl vereceksin? Bir tane closure tanımıyla. Mesela buna da yine metot ismi gibi bir isim verelim. Genelde completion falan diyorum ama hani on login de diyebilirsiniz, fark etmez. İsmini verdim. Hemen tanımımızı yapalım. Şu tanımı önceden yaparsanız sizin rahatınıza olur. Daha sonra içerisini doldurursunuz. Ne verecektim ben buradan? Bu metottan dışarıya? String array'i verecektim. Onun tanımını yaptım. Ve vereyim dışarıya. On login'de verecektim ya ben bunu. On login parantezi açtım. String array'imi tanımladım. Ondan sonra şunun aynısını vereceğim. Kah login tools diyebilirim. Bunlarsız. Kah direkt az önceki gibi şöyle yapıp stringleri verebilirim. Belki sadece Mac'i. Zaten burada yaptığım için login tools'u dışarıya vereyim. Şimdi çalıştıralım. Bu optional olduğu için login tools yoksa boş olsun. Şimdi görüyorsunuz burada bir tane kırmızı bir işaret var ve missing parameter diyor. Aslında şöyle bir şeyin var. Buraya implemente etmedim diyor. Edelim. On login, enter. Yine enter diyebilirsiniz. Ya da daha önce benim yaptığım gibi kıvırcık parantezi açıp ve buraya ne gelecekti? Login tools. Tools diyelim bunun ismine. In.
Burada da print edeceğim. Kimi print edeceğim? Tools'u. Çalıştıralım. Gördüğün gibi bu sefer bu metodla dışarıya, yani bunu çağıran kişiye veri aktarımı için bir closure kullandım. Yani bir ya state bildirdim. Burada parametreli bir şekilde veri aktarımı yaptım. Dolayısıyla bu metodu çağıran kişi gitti, bu tools'a erişimi sağladı. Belki bu biraz daha anlaşılır olmuştur. Çünkü bu katmanda senin login tools'un var ama bunun dışındaki bir katmanda, bir kısımda böyle bir parametre yok görebildiğin. Dolayısıyla ona erişmek için de ben bir tane closure kullandım. Ya da başka bir metot yazalım. Yine biraz server side metodu gibi olsun. Fetch dedim. Fetch yine friends diyelim. On start, yine parametrem yok. Ve on finish, yine parametrem yok. Mesela böyle bir veri aktarımı da sağlayabilirim. Ne diyeceğiz? When started, on start'ı çalıştır. When finished, on finish'i çağır. Yani fetch friends'i çağıran kişi on start'ta enter'a bastı. Buranın biliyor ki on start olduğunu. Bak görüyorsunuz, isim koymadığı için bunun on start olduğu aslında anlaşılmıyor. Tekrar şöyle yapalım. Kıvırcık parantez aç. Kıvırcık parantezle. Burayı biliyorum ki fetch friends'i yaptığı, yani başladığı anda bu kod çalışacak. Bitirdiği anda bu kod çalışacak. Bu da anlaşılır oldu mu? İlla ki veri aktarımı yapmadım. Burada bir state aktarımı yaptım. Ya başladığında dışarıya bir durum aktardım. Bittiğinde yine dışarıya bir durum aktardım.
Anlaşılabiliyor mu?
Daha anlaşılır oldu ya. Sağ olun. Teşekkür ederim.
Tamam. Şimdi farklı, birkaç tane daha farklılaştıralım olayımızı. Her zaman metoda bir tane parametre olarak function type tanımladım. Yani closure tanımladım. Bir başka şey de diyelim ki let my closure eşittir, pardon, tip ne türünde, şöyle açalım. Parametre almayan ve herhangi bir şey döndürmeyen bir function type'ım var. Yani bunun eşiti de ne olabilir? Bu. My closure'ı çalıştırdığım anda aslında burası parametre almıyor. Herhangi bir değer de döndürmüyor. Ve kıvırcık parantezler aslında bu tanımı yaptım. Az önce metot gibi tanımlamıştım. Görüyorsunuz burada kapalı, açan, kapalı ve açık parantezlerim var. Burada bu sefer closure'ı değişken olarak da tanımlayabildim. Bunu da çağırabilirim. Buraya da bir print yazalım da anlaşılır olsun. Bunu tabii ki aynısını var deyip myClosure 2 diyeyim. Hadi buna da. Varla da tanımlayabilirsiniz. Daha sonra değiştirebilmek için. Bunu eşittir deyip yine aynı türde myClosure'a tanımlayabilirsiniz. MyClosure 2'yi çağıralım. Gördüğünüz gibi yine yazdı. Parametre olarak gönderdim. Değişken olarak tanım yaptım. Başka şu an aklıma gelen bunlar.
Syntax'ından en başta bahsetmeliydik. Herhalde onu es geçtik birazcık. Ondan biraz bahsedelim. Ve daha sonra bir küçük mola verelim. Syntax'ı kıvırcık parantez içerisinde varsa burada ya da şurayı yine yazalım. Varsa burada parametreleri az önce koyduğumuz gibi parametreler ne olabilir? Parametre ismi animals yazmıştık, hatırlarsınız. Bunu yapıyorum. Gördüğünüz gibi şurada bir return değeri var. Animals aslında gizli bir void taşıyordu orada. Hatta şunun üzerinden gidelim. My closure için. Parametre var mı burada? Herhangi bir parametre yok. Aslında return değeri var mı? Burada herhangi bir değeri de yok. Zaten void duruyor. Bunun gizli hali şu. Ve in keyword'üyle in, bununla da closure'a başladığını söylüyorsun. Yani şunla şu eşdeğer aslında. Bunları tekrar tekrar tanım yapmaya gerek yok diye bunları silebiliriz. Canınız isterse böyle tutun. Canınız isterse böyle tutun. Bu size kalmış. Ben nasıl tutuyorum genelde? Return değerini genelde koymuyorum. Varsa animals gibi burada diğer örnekte yaptığımız gibi ya da friends gibi parantezsiz bir şekilde, şöyle değil de şöyle bir şekilde tutmaya özen gösteriyorum. Ve burada parametre almadığı için kızıyor. Ve in keyword ile de closure'ıma başlıyorum. Genel anlamda closure'ın tanımı bu şekilde.